Evet dayı.
Hacı gel uzatma amına koyayım ya. Vereceğim bir kese altın da. Hacım gel böyle. Hacı.
Oğlum kafam kadar amına koyayım.
Sıkıştı amına kodumun şişko obez. Yemiş yemiş sıçmamış amına koyayım.
Oğlum adam kışlık şey yapıyor da. Oğlum şu büyük odun alsana. Direkt şunu.
Döveyim mi?
Atlarım atlar amına koyayım.
Döveyim mi kurbağayı, ne yapayım?
Bak ayaklara bak.
Sıkıştı oraya amına kodum, ben diyorum çıkmıyor oradan. Meğer çıkamıyormuş zaten. Obez ya. Hacı gel uzatma gel.
Dur nerede ha?
Vereceğin iki kese bir şey. Hacı gel ufaktan. He.
Oğlum ya günah lan. Geri nasıl çıkacak o? Oğlum bu ne lan? Tayvanlar bunu var ya.
Hacı abi ne yapıyorsun? Gel amına koyayım ya. Bu ne sikim bir kurbağa ya?
Üh amına koyayım.
Bu ne kadar derine gidiyor şura? Oğlum bize büyü yapma lan.
Deliğine gitmek istiyor amına koyayım. <laughs>
Sikerim, o delik benim artık.
Oğlum geleyim arkadan dur. Düşer müşersin amına koyayım.
Flaş açmıyor ya. Seninki flaş açıyor mu?
Aç.